He, ne diyorsun lan? Nereye gidiyoruz?
Nereye gidelim? Sen seç yeğenim.
Sen seç, sen seç. Senin elin ısınmış.
Bugün senin doğum günün, sen seç yeğenim.
Bugün senin doğum günün. Gel gidelim.
Hadi şuraya atlayalım amına.
Haydi.
Yo yo, aşağıdakini atla, aşağı aşağı.
Tamam tamam haydi.
Atladım ben zaten. Sen atlamadın.
Oo, iki kişi geliyor. Ölme lan.
Hadi yat aşağı amına kodum. Abisi geldi.
Sen daha geldin.
Abisi geldi. Orada hala.
Ulan seni bitiriyor ya. Sıkıyor bana, hala sana sıkıyor.
Abisi. Abisi geldi.
Ya iki kişi daha var ya.
Aslan gitti amına koyayım ya.
Öldük şimdi. Bir tane daha boss hunt varmış.
Got a contract here.
Aynen amına koyayım. Sende var böyle harika yiyeyim amına kodumun çocuğu. Sen de mi düştün kulağa? Aa, tekrar kulak verdi mal. Mal oyun. Za. Oyun mal oyun mal oyun mal oyun mal oyun mal
Yanımda adamlar var.
oyun. Kulaktan kardeş. Çıkamayacağım büyük ihtimal.
Çıkarsın.
Çünkü ben bir noob.
Using field upgrade.
Çıktım, çıktım, çıktım.
Gel markaya geç.
Calling in score streak. Tagging loot.
Ben niye açtım? Ha, yeşil para şeysiymiş.
Aman sniper yedim. Geliyor mu Feyzo?
Yoldayım. Sana mı sıkıyorlar?
Sokarım ha.
Hı, gördüm adamı bir saniye.
Halletsen onu, ben loadout çekiyorum.
Yele yok. Götüne yersin mermiyi öyle.
Yakın mıydı?
Ah. Hadi sıkın lan şimdi. Oğlum bebeleri.
Sıkıyordu lan.
Throwing 10.
Dur SMG çekip geliyorum, çatıda adam.
Ananı sikeyim. Safe'deyim, beni göremiyor.
Ölme lan.
Aa, görüyor görüyor.
Bekle.
Ah lan amını sikeyim ya.
Aa,
Bacağımı kırdım ya. Allah.
o nasıl oldu lan?
Ya mal gibi atladım aşağı gerizekalı gibi ya.
Lan marketten bay yaptı biri.
Söyleme Emre ya. Öyle mal mı olur?
Operator establishing score streak.
Amına koduklarım çıkmıyorlar oradan.
Geliyorum ya. Basalım onları amına koyayım. Loot'umu alayım.
Ya sen lootunu aşağı atladı bu piç.
Hala oradalar değil mi bunlar hayat?
Biri daha çıkıyor. Şuradan.
Marking target location.
Farklı takım galiba.
Önümde adam. Ama sikerim böyle.
Helalim var. Daha çıkıyordu kanka.
O değil galiba, farklı takım.
İçeride o zaman bu.
Ses veriyor biri ama sanki.
Ben ses alamıyorum. Sesler sende. Biri sıktı lan bana.
Öndeki ev şey kurmuş.
Nerede lan bu insanlar? Teyze. Kokla bul lan adamları.
Bakayım, koklayayım. Hissettim kokuyu Emre.
Nerede? Kaç metre?
Sanki şu tarafta bir yerdeler Emre.
Vay Allah. Oraya kadar kokalıyor mu lan?
<laughs> Alıyorum oğlum.
K9 köpeği değilsin o zaman sen.
K9'dan daha iyiyim abi.
Adam var lan.
Önümüz varmış. Sol sağ. Sol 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 sol.
Geliyorum da.
Amına koyayım.
Onu düşürdün sandım ben.
Yok oğlum, ne düşeceksin? Sağımda varmış adam, sağdakini tarıyor. Birini taraydım bari amına koyayım.
Taradım oğlum.
Yemo.
Soldakini taradım.
Soldakini taramadın. Yeleğini ben kırdım soldakini. Sallama bari Emre.
Yok oğlum taradım. Sonra diğerine vurdum. O aşağı düşünce.
De.
Ölüm kamerası yok mu sende?
Yok. Göstermiyor bazen benimkini. Niye bilmiyorum. Ne kaçtı be.
Fucking noob man. What is he doing there amına koyayım?
Eminim.
Bak bak bak, gel gel gel. İkisi daha da koşuyor hala.
Adamlar şeye kaçmış Emre, şuradalar.
Biliyorum biliyorum. Gördüm onları. Havadaydım. Gördüm, hatta bana bakıyor. Orospu çocuğu arkam gelmiş ya. Sit piç.
Yanlışlıkla iki tane SMG silah almış. Emre bana destek lazım.
Adam var bende de ya. Kalktı.
Amına korum ikinizin de. Hadi siktirin gidin.
Benim çatımda.
Ya Emre bir tane daha mı takım geldi amına koyayım?
Çatımda kanka. Bunu düşürdüm de kalktı ya.
Şuradalar Emre. Oğlum nereye gitmişsin Emre sen öyle ya?
Oğlum bunlar iki kişi lan. Çatıda pusuyor amına koyayım. İki mal ya. Amına koydum piçi ya. Dur lan. Atladı bu piç.
Ya çatına atladı galiba.
Yandan taraf atladı. Burada bir yerde.
Tagging loot. Marking target location.
İşaretim.
Marking target location.
Gel yelek atayım gel gel.
Marking target location.
Kaçıyor lan burada.
Forget it.
Gel siktir et yelek atayım sen.
Neredesin amına koyayım?
Aşağındayım lan.
Ya gel adamı bırak ya.
Tam yelek bas da öyle vuralım. Mübarek.
Kaçtı gitti adam ya. Sincap boylu gitti ya. Götüm götüm ananı sikeyim.
Öyle direkt reload'a girilir mi oğlum? İki mermi at. Arkadan bir tane junior gelmiş.
Marking target location.
Burada. Kırdım, adam gaz dışı. Evin içinde.
Marking target location.
Oo. Adam mı var lan sende?
Evet.
Niye konuşmuyorsun?
Nefesimi tutuyorum, o yüzden paniğe giriyorum bazen, konuşamıyorum.
Bende de bir tane yavşak var.
Yeleğimiz yok ya abi. Amını sikim. Önümdeymiş. Allah'tan duvardan mermi geçirmiyor. Bug'a girmiş.
Öyle gitti.
Target location.
Geliyorum ben sana.
Atladı.
Bekle. Nereye atladı?
Önümde bir yerde. Yeleğim yok ya.
Getirdim sana yelek. Bekle gel.
Ben drone uçurayım. Emre şu binada. Tek gözüküyor. Evet tek.
Tamam şimdi armorları al gel.
Çatıda. Var mı info?
Alt katta. Öldü.
İyi bina ya.
Armor attım. Bunu al.
That's power field upgrade.
Allah razı olsun.
Şunu açamıyorum ya.
Forget it.
Adam soldan girdi beni darlayan. Alana gitmemiz lazım kardeş.
Yettim kardeş.
Lan fare.
Önümüzde iki kişi.
Ne oluyor lan?
Üf. Emre hiç önüne bakmıyorsun amına koyayım ha.
Önünde adam var, düşürdüm.
Allah'tan çok iyi bir oyuncuyum ki.
Trust is a
Oh my god bro. Sen nasıl bir oyuncusun? Bana da anlat ya. Böyle
Abi solda bayağı bir kalabalık ses geliyor ama.
Kanka burada fare vardı işte.
Paraşüt.
İşaretinde.
Çok açıktayız burada ya.
Arkamızda var lan. İtfaiyeden tutuyorlar ha.
Soldakilerini bir alalım da koşarız.
Soldaki önümde önümde önümde. Gidiyorlar.
Bir tane daha var.
Solda evet.
Evde.
Kırdım onu.
Safe'deyim. Safe'deyim, hızlı kaldırman lazım.
You're going to be
Sik.
Ha siktir ya. Kaç kaç kaç. Arkası itfaiyeden sıkıyor.
Onu diyorum işte.
Smoke'un yok muydu oğlum? Ataydın smoke.
Seni hızlı kaldırmam gerekiyordu. İşte smoke ataydım daha iyi.
Çektik ya fightlamadan. Benim hatam. Yanlış call verdim. I am sorry Emre. So sorry. Helal be Emre. Namusumuzu temizle Emre.
Hı.
Emre.
Oğlum eğri niye atarsınız lan? Şöyle bir şeyi.
Anlat. Kaç hemen bir tane de UV al.
Armor da aldım.
Oo. Ne yapayım?
Bana gel.
Loadout'a gitsem.
Direkt bana gel, odada gideriz beraber.
That's our kill.
Silah var burada, SMG falan.
Yoldayım.
Bu evi aldım da orospu çocuğu counter evi atmış.
Şeyin üstünde var. Aa, adam.
Ananı sikeyim, bu nereden geldi? Bir tane daha var, bir tane daha var.
Allah.
Bekle. Makineli kurmuş kanka, çıkma çıkma çıkma. Buradan gelecek. Alttan adam geldi markette.
Gelim.
One shot. One shot. Çek beni direkt. Topla her şeyi, iniyorum aşağı. Ulan loadout çatıdaymış. Amına koyasan. Adamlar da var loadout'ta. Uzadım biraz. Seni bekliyorum. Feyzi burayı gördün değil mi? Ana baba günü amına koy.
Aa, adam var benim burada.
Sen çıkamayacaksın. Gel gel gel.
Emre neredesin? <laughs> Adam var burada, son kişi.
Yanındayım. Bekle. Üste çatıya çıktı.
Smoke aldım. Üst çattı aynen. Tamam siktir et, vurmayalım. Adamlar birbirini mi kessinler amına.
Oğlum bu ne biçim jakal yapmış?
Mal karşı binaya gidip öldü adam. Üstümüzde hala adam var. Oğlum basmaydın lan.
Gaz yiyorum. Fezi. Jailbreak var.
Armor atıyorum.
Var var.
Aşağıda.
Anne gel.
Neredesin lan?
Sağa geçtim. Gaz geldi. Önümüzde çok adam var. Sesine ihtiyacım var. Ses kasman lazım.
Oğlum çok kalabalık burası Emre.
Önümüz çok kalabalık. İki kırık var.
Bunları wipe'ladım.
Böyle gel. Hepsi önümüzdeler.
Ben safe'teyim.
Çok iyi. Böyle gel.
Koşuyorum.
Oğlum ileride. Çatı da varmış. Çatı da varmış. He, tank tank. Bu bendeki çocuk oğlum. Çatı kanka adam. Çatı ve içeri. Ne bu? Hiç gösterme. İlerisi de var kanka onun. Bir takım şurada. Bir takım çatı burada. İki takım da burada. Şu kilometrin oraya gir aynen. Yaptın sen bu işi ya. Tamam. Altın kaldı. Bir de su tarafı kaldı gördün.
Aldım de suka. Yeleğim yok ama.
Tamam. 1 1 1. Nerede lan o? Suyun altında mı? Nerede o? Hadi. Çek. 1'e 1.
Yeleğim yok.
Geldi şimdi yere. Altında tek kişi kanka. Al oyunu. Çıkacak o. Al. Salak kendini uçurdu.
Al. <laughs> Oyunda çıktı.
<laughs>
<laughs>